Nasıl lan?
Namusuma lan kardeş. Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş, daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
Kekeme diyardan diyara yapıştım ona da lassa diyara. Diyemedim sürtük yat aşağı. Vurdum ona da bam bam bam. Eksim benzer like Rihanna. Kurtarın beni bu yokluktan. Adı oldu bana dost yol yordam. Genç önce olurum genç Osman. Gören diyor ki omi kaç ondan. Çekmeli çıkmaz hiç ruhumdan. Olacağım bir star yardımla yaradan. Görünce dersin Road to Rotterdam. Bir sabah bakarsın ki gazetedeyim. Dardaki Azer gibi biriyim. Sokaklar gibi ben hala da diriyim. Tamam baba tamam biraz da deliyim. Zaten ne olursa ben zirveyim. Gerekirse ederim onurum için. Fark etmez hiç bana yemin içerim. Ama yanında hep bir Chivas isterim. Var üstte Gucci altta Bugatti. Aklımdadır her gece gece düşlerim. Gördüğümden korkmam bitmez hiç disim. Taşaksız kralları sikip geçerim.
Sürtük git gel git gel çıkardım baştan. Paralar ve mallar gelir Antalya Kaş'tan. Babam hep der bana sevişme savaştan. Kürtleri sikip hapsardım like Öcalan. Selfies'ten kızarı attım hemen boydan. Hızlıyımdır eve çağırdım üstümde yorgan. Evime gelirsen çıkamazsın like a zindan. Ya da Ege touchdown. Vurdum attım baştan çıkardım kanka. Orospularıma bakıyorum ben aşkla. Sürtüğü taptırdım ayak atlarıma. Ajden diyem at yazma yoruma. Çocuk istemiyorsan bakar bir kondoma. Götünü siktir giremezsin sokağıma. Götüsler söylemek benim suratımı. Polisler amcalar süratle kovalamaca.
Şimdi yazıyorum bu sözleri, aklıma geliyor sürtüğün gözleri. Vücutta var hep merminin izleri, yakamda bu posu semtin sesleri. Sirk maymunu gibi yap gösteri, hayatın kayabilir benden demesi. İsmimi duyunca yaparsın geri, sokakta görünce olursun panik. Diyemezsin bana hiç acaba bu kim? Kaşlarına var hep ergen çizik. Polisten kaçma benden kaçmaz, ritmin sayesinde bugün free'yim. Free'yim.
Olmadı ya. Oldu baba ya, sıkıntı yok.